Belediye Başkan adayımız Ahmet Metin Genç. Evet. Beşikdüzü malum Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı Belediye Başkan adayımız Barış Öztürk. Sağ ol. Çarşıbaşı yine Cumhur, Cumhur İttifakı Belediye Başkan adayımız Ahmet Keleş. Ortahisar Belediye Başkan adayımız Ergin Aydın. Şalpazarı, evet, yine Cumhur İttifakı Belediye Başkan adayımız Refik Kurukız. Evet. Vakfıkebir Belediye Başkan adayımız Muhammed Balta.
Gözüküyor.